Party Chat'ten herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Walking Dead'in 6. sezon 11. bölümü olan Knots Untie isimli bölümümüzü konuşacağız, değerlendireceğiz. Knots Untie ne anlama geliyor Gülcüm?
Yani herhalde düğüm çözülü falan gibi bir şey mi?
Düğümler çözülüyor efendim.
Yani muhtemelen dizinin içinde geçen bir deyim de dikkat etmedik.
Kaçırdık mı? Öyle mi oldu?
Muhtemelen. Yani öyle tahmin ediyorum.
Şimdi bu bölümümüzde esasen şunu izledik. Bizim ekipten böyle ana elemanlar diyebileceğimiz tipler arkadaşlar bu Jesus denen elemanla birlikte Jesus'ın var olduğunu söylediği efendim bu barışçıl ve ticaret odaklı komüniteyi ziyarete gittiler Jesus'la birlikte.
Hı hı. Hı hı. Komünite. Hı hı. Hı hı. Evet.
Değil mi? Olayımız bu. Yani Jesus dedi ki kardeşim dedi, benim dedi geldiğim yerde dedi. Ondan sonra ben de sizinki gibi bir yerden geliyorum dedi.
Hı hı.
Ticaretle ilgileniyoruz biz dedi.
Bizim ticaret üstüne dedi.
Bizim hocam alım satım. Bizim bu. Kiraz olur Japonya'dan falan.
Yani.
Şimdi Japonya değil de şimdi hakikaten şöyle bir ortam oluşmuş yani onu görüyoruz. Yani bizimkiler tabii yalnız sanıyorlar kendilerini falan veya böyle bir başka işte ne diyelim var gibi çeteler meteler falan gibi.
Tabii. Daha saldırgan gruplar var falan gibi.
Adamlar bayağı dedi ki Jesus başka şeyler de bulduk efendim, değişik yerleşkeler, onlarla işte ticaret yapıyoruz gibi.
Hı hı.
Bizimkilerde de yiyecek yok tabii neticede.
Hı hı.
Ne yapalım ne yapalım, gidelim bir bakalım.
Onlar da silah olmadığını anladık. Jesus o yönde bir takım şeyler söyledi.
Evet. Gideriz, anlaşırız efendim, şeyimizi yaparız, ne o?
Takas.
Takasımızı yaparız şeklinde gittiler. Ve tabii ben şu cümleyle sana devretmek istiyorum. Yine gider gitmez yine kan banyosu <laughs> şeklinde
Bir de <laughs> Rick'in atarı vardı ya. Ne? Ne var?
ne var?
Ne?
Olamaz mı yani?
Hani ne oldu şimdi yani?
Yapacak bir şey yok müsaadenle.
Ne?
Sem'in ruhuna.
Afiyet olsun. <laughs> Ya Allah.
Sem'cim seni unutmadık.
Ben unutmak istiyorum ama.
<laughs> Böyle bir durum.
Neyse. Evet yani gittiler oraya. Efendim işte o komünitenin, Hilltop komünitesinin başındaki abi Gregory.
Gene bir kıl kuyruğumuz var yani.
Gene abuk sabuk bir tip.
Enteresan bir arkadaşımız.
Bayağı enteresan, gıcık bir arkadaşımız. Onunla bir görüşme yaptılar.
Bayağı uluslararası ilişkiler modu olmadı mı orada ya?
Direkt öyle. Ama bir nevi öyle yani. Bunların ufak tefek komüniteler böyle olduğunu düşünecek olursan.
Hı hı.
Hani bir nevi öyle yani.
Yani evet.
Uluslar olmasa da komünler arası bir, evet yani bir ilişki söz konusu, bir politika, bir efendim böyle diplomasi, kesinlikle aradığım kelime bu.
Evet, aynen. Komüniteler arası, intercommune şeklinde bir diplomasi. Değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim.
Diplomatik ilişkiler.
Arkadaşlar uykuluyuz. Yani bu herhalde farkına varabilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Kafayı koyacağım şimdi mikrofonu.
Bilemiyorum ya da farkına varacağınız bir takım şeyler <laughs> yapabiliriz burada falan.
Sızıyorlar.
<laughs> Kafayı iniyor da falan.
Sabah kalkıyoruz.
Neden? Çünkü dün gece Oscar efendim mesaisi vardı. İzlemediyseniz onu da izleyiniz diye tavsiyede bulunayım. Nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama kurguladım ettim, hakikaten nasıldı bilmiyorum.
<laughs> Uykulu uykulu.
Diplomasi.
Heh, onu konuşuyorduk.
Yoğun bir diplomasi.
Aynen.
İşte o abi kıllık yaptı falan filan, hani şey bizim elimizde falan, avantaj bizim elimizde diyerekten kendini ağırdan sattı.
Yani şimdi evet kıllıktan ziyade hakikaten içeride de söylüyor dizinin içinde. Yani koz bendeydi. Yani onun sonuna kadar kullanmaya çalışırım şeklinde.
Evet. Aynen. Ama işte o sonra o kozu böyle çevirip sana karşı kullanırlar.
Alırlar. <laughs> O koz döner.
Ben öyle demeyecektim. Döner.
O koz döner.
Hoş olmaz. Dönüşü güzel olmayabilir.
Yani evet.
Neyse, sonuç olarak biz burada şeyi görmüş olduk. Bu abiler Negan ve Savior'larıyla birlikte bir anlaşma içindeler.
Hı hı.
Siz bize bulaşmayın. Bayağı mafya usulü. Siz bize bulaşmayın.
Hı hı.
Bize size işte şey verelim. Mallarımızdan verelim. Fakat tabii ki her zaman,
Yani şimdi evet Negan'a bir adım daha yaklaştık ve Negan'ın bunlarla yaptığı anlaşmayı gördük ama
evet. Aynen, ama tabii her zaman bu tip böyle bully'lerin, kabadayıların yaptığı gibi daha fazlasını istiyorlar yani.
tabii ki yani bu sarı kız davası var ya, yazı meşhur. Arkadaşlar hani şey yaparsınız bakarsınız diye tahmin ediyorum. Böyle bir hikaye var zaten. Bekir Coşkun'du sanıyorum. Yanılmıyorsam onun anlattığı yani. İşte geliyorlar yani işte şu ineği istiyoruz diyor.
Hı hı.
Kurtlardı galiba. İşte sorun çıkmasın diye veriyorlar.
Hı hı.
Onu veriyorlar, bunu veriyorlar falan.
Hı hı.
Ondan sonra artık verecek şey kalmıyor yani.
Hı hı.
Diyorlar ki işte ilk sarı kızı vermeyecek. Sarı kızdı galiba.
Ha, onu vermeyecek.
Yani ilk şeyi vermeyecektik gibi yani.
Evet.
Bu iş böyledir klasik yani.
Öyle. Aynen.
Uykulu uykulu tam hatırlayamadım ama böyle bir hikayeydi neticede.
Hı hı.
Burada da benzer bir durum var. Fakat şöyle bir durum yok mu? Şimdi ben onu düşündüm bölümü izlerken. Bir iki unsur benim için öne çıktı. Yani yan öğeler de vardı.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan da bahsederiz de. Bir tanesi şimdi bizim ekibin tabii ticarette kullanabileceği şeyinin ne diyelim asetinin, varlığının ne olduğu biraz daha öne çıktı yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bayağı mercenary, paralı asker gibi takılıyorlar yani.
Bildiğin bu yani bayağı paralı asker modundasın. Bir tane bu öne çıkan, onu belki biraz konuşuruz.
Hı hı.
Bir de Maggie tabii biraz daha böyle yani daha aktif, daha
Evet. Diplomasi.
değil mi yani?
<laughs> Öyle.
Böyle daha yancı olmaktan çıkıp böyle daha bir ağırlığını koyduğu bir bölüm olmadı mı?
Aynen, daha bir öne çıkacakmış gibi gözüküyor. Kesinlikle öyle oldu.
Öyle oldu sanki.
Aynen. Yani şu ana kadar daha çok Glenn'le olan ilişkisi üzerinden tanımlanan bir karakterdi.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte daha önce Hershel'ın kızı olması dolayısıyla falan.
Hı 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 hı.
Şimdi böyle daha böyle kendi başına ayakları yere basan güçlü kadın karakter olmaya adaymış gibi bir şeyi var şu anda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. O şeyle öne çıktı. Ve yani aslında bölümde gördük tabii Rick hakikaten katil abi yani.
Evet. Yani adam şeyi de yok yani, nasıl denir, remorse şeyi.
Yani bir no hesitation, no remorse.
Aynen, hiçbir,
Buyurun, kelimeler gelmiyor değil mi?
evet, uykusuzluk işte, aynen öyle.
Uykusuzluk böyle bir şey işte. Arkadaşlar şu anda canlı bir deneye şahit oluyorsunuz. Uyku olmadığı takdirde işte nöronlar arasında çeşitli bağlantılar kurulamayıp bildiğin mala bağlıyoruz böyle yani.
Böyle mala, pardon, mala bağlıyor. Mala bağlıyoruz.
Adamda şey yok yani, çekinmek yok. Efendime söyleyeyim.
Kesinlikle tereddüt etmiyor, tereddüt.
İkinci tereddüt yok.
Tereddüt yok. Efendim iki kere düşünmek yok.
Yok.
Öldürür sonra sorarım şeklinde.
Aynen yani hani orada michonne gelmiş bırak demiş.
Hı hı.
Hani o anda adamı etkisiz hale getirip şey yapabilecekken gırtlağına böyle çötenk diye bir şey sokuverdi yani.
Hı hı. Çötöf diye sokuyor. Bu adam bu yani.
Adam böyle fışır fışır aktı ondan sonra.
Bu adam bu. Rick bu yani.
Rick bu.
Kendinin de farkına vardı. O da güzel bir şey.
<laughs> Ya güzel bir şey.
İnsan kendine farkına varması güzel bir şey yani.
Ben hakikaten yani az evvel de söyledim, hakikaten çok efsane bir tepki verdi sonra.
Kardeşim benim verecek bir şeyim yok yani. Ben adam öldürürüm hocam.
Ne?
Ne? Ne var?
Hani az evvel sanki birini orada böyle ne?
Ne yapayım falan diyor ya.
Ne? Ne var?
Yapacağını yaptın geri zekalı. <laughs> Böyle bir durum yani. O taraf enteresan.
Evet.
Şey olarak bayağı bizimkiler yerini buluyorlar bu oluşmaya başlayan dünyada gibi yani.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Yani orada bir askeri güç şeklinde.
Tabii şimdi Negan hani ne o nedir ne değildir bilmiyoruz.
Heh, ne olacak?
Hani böyle çok rahat alırız.
Tabii. Ya biz kimleri almadık ki hey falan havalarında.
Ha falan. Ondan sonra o eli indir şeklinde gelmesin Negan.
Herhalde öyle bir şey olacak yani.
Öyle bir durum olacak diye tahmin ediyorum.
Yani çünkü böyle etrafta şey falan gibi yazılar görmeye başladım.
Ne?
Negan şu ana kadar gelmiş geçmiş en işte iyi televizyon kötülerinden biri olabilir mi?
İşte yeterince sert, kaba falan efendim çizgi romandakine uygun olarak yansıtabilecekler mi acaba?
Hani nasıl bir adamla karşılaşacağız? Yani o adamı daha görmeden acayip şey oldu yani.
Falan diye. Evet.
Beklenti oldu.
Evet.
Bir de bu tabii şey tarafı var. Onu da konuşmak isterim. Bu Abraham'ın böyle gelirli giderli ruh halleri falan filan.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Abraham biz böyle İpram'ı sürekli şey görüyoruz. Nasıl diyeyim? Bu şeyden itibaren Eugene'in salladığını öğrendiğinden beridir yani.
Hı hı.
Böyle bir şey oldu ya, Eugene de indiriyordu tabii aşağı, değil mi? Öyle bir şey vardı yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet, evet. Evet. İnancını yitirdi falan gibi yani.
Ha, evet orada bir gitti falan ya bu.
Evet.
Ondan sonra sürekli böyle dalıyor gidiyor. Böyle bir şeye tutunmaya çalışıyor.
Değişik kafalarda. Aynen.
Böyle efendim bir anlam mı arıyor, ne yapıyor?
Bir Sasha'ya gidiyor, bir Rosita ile ilişkisine devam ediyor falan.
Yani onu hala bir yere bağlayamadık sanki.
Evet.
Yani ona bir giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar çıkıyorlar ama
Aynen. Bir intihar noktasına geliyor, sonra bir vazgeçiyor falan böyle bir.
tam onu şey yapamadık. Tam onu öğrenemedik. Nereye varacak, ne olacak bilemiyorum yani.
Hı hı.
Ara ara ufak ufak veriyorlar.
Evet. Bu bölüm bayağı onun üzerine gidildi.
Yani evet baştan onun üzerine gitti falan. Yani o da bir yere bağlansın iyi olur ya gibi geliyor bana artık ufak ufak.
Değil mi? Yani bir aynen bence de öyle.
Yani bir konumunu pozisyonunu bilelim gibi.
Evet yani nedir yani?
Bir de benim şöyle bir şeyim var. Mesela bu bölümde şeyi çok görmedik. Yani Carol'la Morgan'ı görmedik.
Carol hiç yok.
Ne oldu, nerede, hani gitti mi, nerede, hani yağmaya mı gittiler, ne yaptılar ya da ne oldu bilmiyoruz.
Evet. Evet. Aynen ne yaptılar onlar? Hı hı.
Belki bir sonraki bölüm onunla ilgili olur. Onları görebiliriz belki, bilmiyorum ama.
Yani çünkü hani şeyin kasabanın böyle önde gelenleri deyince hani bir Carol mutlaka geliyor akla.
Evet. Evet. Yani ben şeyi arıyorum ya. Çok Lost diyorum biliyorum ama yani ben çok benzetiyorum iki diziyi.
Hı hı. Hı hı.
Onunla ilgili olabilir yani.
Şimdi Lost'ta hani Locke'la efendim Jack arasında bir ikilem, bir çelişki, bir çatışma vardı ya.
Evet.
Ben öyle bir çatışmayı bizim ekip içinde arıyorum ama çok olmuyor.
Yani bir baştan olacak gibiydi.
Yani ha işte
Hep bu işte şey Morgan'la Rick arasında hani bir tanesi böyle affedici bilmem ne falan, öbürü de böyle artık karanlığa gömülmüş batmış gitmiş Rick yani.
hı. Hı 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 hı. Yani sanki olur mu gibi dedik.
Ya yani o sonra hiç üstüne gidilmedi onun.
Yani orada şimdi Locke diyoruz ya mesela, ne kadar şey bir karakterdi o daha yani kaçıncı bölüm?
Hı hı. Tabii.
Dördüncü bölüm müydü işte Walkabout Lost'un ilk sezonun dörttü galiba.
Öyle bir şeydi.
Yani oradan itibaren inanılmaz çizilmiş bir karakter.
Başlarda bir bölümdü. Çok çok.
Jack diyorsun zaten hani başrol gibi yani işte klasik tırnak içinde.
Ha.
Öyle bir tip yani. Çok güzel çizilmiş karakterlerdi. Çok güzel çatışıyorlardı yani.
Ve şey yani doğaları gereği çatışıyorlardı yani.
Heh evet yani. Yani şey tartışma şey tartışayım diye tartışma değil yani.
Hani ben sana katılmıyorum, seni sevmiyorum tarzı falan değil yani. Aynen öyle.
Baya evet bu.
Bakış açıları farklı.
Bu yani şey burada onu göremiyorum. Bu ekip içinde şey olmuyor. Öyle bir gerilim oluşmuyor sanki yani.
Evet, o tip bir şey yok yani.
Lazım mı bilmiyorum. İyi olabilirdi sanki ya.
Yani bence de fena olmayabilirdi. Yani sonuçta onlar da birlikte çalışıyorlar Jack'le Locke. Hani bir arada yaşıyorlar, şey yapıyorlar.
Heh heh.
Ama bir çatışma bakış açılarındaki farklılıktan kaynaklı.
Hı. Çünkü şey üzerine, hayat üzerine bir şey söylüyorsun çünkü öyle.
Tabii ki.
Öyle değil mi yani? Yani İzleyenler bir şekilde kendini biriyle özdeşleştirip belki o pozisyonda görüyordu kendini yani.
Tabii canım. Aynen. Hı hı hı. Hı.
Şimdi burada o tip karakter şeyleri sanki biraz gitti, kayboldu da işte o çete ne yapıyor, bu bilmem ne ne oluyor falana döndü gibi.
Hı hı. Yani biraz öyle oldu hakikaten.
Sanki. Yani sen öyle bir şey olsa iyi olurdu gibi diye düşündüm bu bölümde, bir de o var yani.
Yani şey gibi sanki hani nasıl diyeyim, Lost'ta mesela karakterler oturup çok konuşuyorlardı.
Hı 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 hı.
Yani belki ıssız ada <laughs> olmanın kaynaklarından bir şey bilmiyorum ama hani bayağı böyle oturup muhabbetler, mesela çok akılda kalan Charlie ile Locke'un muhabbeti, işte şey güve muhabbeti.
İnanılmazdır yani güven muhabbeti. Bir de çok özür dilerim, arka planını bir de hani anlatmazlar ya, anlattığı zaman da çok etkili olur falan tabii yani.
Hani burada evet, aa falan, aynen aynen. Burada hani çok o tip konuşmalara girmiyorlar sanki.
Yok.
Yani daha günlük hani ne bileyim mesela maksimum işte Glenn'le Abraham'ın bu bölüm yaptığı tarz konuşmalar oluyor yani en fazla.
Günlük evet. Yani evet. Evet. Onun eksikliğini ben hissediyorum biraz.
Ya, o kadar şey yok yani.
Onu söyleyebilirim.
Evet, birazcık olsa güzel olabilirdi bence de.
Son olarak şunu söyleyeyim ben kendim yani aklıma gelenler içerisinde bu Glenn üzerine biraz oynanmaya başladı tabii gibi görüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi çizgi romandan bir spoilerımız var. O şekilde yapmayı efendim şey yapacaklar mı? Tercih edecekler mi?
Bilmiyoruz aynen.
Etmeyecekler mi bilmiyoruz ama ah işte bak Glenn, ah bak çocuk ultrason, ah falan.
Kızı belki de biraz güçlendirmeleri de o yüzden mi acaba?
O yüzden mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Olabilir. Yani çizgi roman spoiler diyelim bildiğimiz kadarıyla bizim bu Negan Glenn'in pekmezini akıtmak tabir ettiğimiz eylem <laughs> çerçevesinde şeklinde yani çizgi romanda bildiğim kadarıyla böyle. Şimdi burada benzer bir şey yapmayı tercih edecekler mi?
Ben söylemedim, o söyledi. Bu sefer ona kızın.
Tamam ama spoiler dedim ben. Bak kardeşim çizgi roman spoiler dedim yani.
Ben yaptım, düzgün yaparım yaptığım şeyi. İşimi düzgün yapan bir insan.
Allah Allah. Ben ne yaptım?
Sen abicim söylemeyeceğim dedikten sonra ısrarın 0.2. saniyesinde kırılarak, tamam mı?
Ne var ya, Allah Allah.
Hemen öttün yani. Sen var ya hakikaten düşman askerinin eline düşme yani.
Ama belki de böyle bir şey çıkmayacak. Belki de yalan.
Peki.
Yani da, yalan değil de yanlış söyledim.
Ya ben o da oturmadı.
Belki kullanılmıyor olabilir.
O da oturmadı. O senin Jesus'la ilgili söylediğin şey şu anda bir tuhaf oldu.
Evet. Yani belki de onu kullanmayacaklar. Yani çizgi romanda olan her şey birebir oluyor diye bir şey yok çünkü dizide.
Ya genelde oturuyormuş galiba ama yani çok şey gibi değil herhalde. Efendim Game of Thrones gibi çok böyle ayrılalım falan.
Daryl hiç yokmuş ya. Değil mi? Daryl hiç yoktu. Öyle bir muhabbet vardı.
Evet. <laughs> Bir laf söylediğinin 15. saniyesinde kapak. <laughs> Ya. Yok yani Daryl yok tamam da yani. Genelde olan olaylar benzer oluyormuş. Neyse devam edelim.
Gürkan daha fazla ezmeden. <laughs>
<laughs> Yani Glenn böyle bir duygu ile efendim değil mi, böyle bir ufak ufak yolu yapılmaya başlandı mı acaba? Öyle bir hava alıyorum yani.
Ya zaten öldürdük 3-4 kere.
He.
Neredeyse ölüyordu.
Alışmışsınızdır artık herhalde.
Alışmışsınızdır artık. Tamam artık öldürebiliriz diye.
Böyle bir durum var yani. Tamam, güzel böyle şey bir bölümdü.
Yani biraz şeydi tabii, hani bundan sonrasına hazırlık yapan bir bölümdü. Yani bir altlık yapan bir bölümdü.
Öyle gözüktü. Öyle gözüktü. Böyle aksiyon olsun diye de bir iki tane şey kestirdik. İşte zombi kestirdik falan. Ya o belli oluyor yani. Boş geçmeyelim bu bölümü hani.
Tabii canım. Aa, yazık kız şey ne denir ona?
Beklerler. Yazık falan. Ne?
Figüran. Heh, figüranlar.
Of Gül.
Gelmiyor aklıma.
Tamam, dinlenmemiz lazım. Arkadaşlar dinlenmemiz lazım. Öyle gözüküyor. Var mı söyleyeceğim başka bir şey? Yok herhalde.
Yok herhalde. Aa, şey var. Rick'le Michonne basıldı tabii.
Tabi.
Herkes <laughs> öğrenmiş oldu.
Ne yapıyorsunuz birader şeklinde.
İlk defa olmuş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet. Evet tabii. Yok yok zaten o yani yorumlarda da siz belirtmiştiniz arkadaşlar.
Hı.
İlk kez oldu. Evet, tescillendi diyebiliriz. Bizim <laughs>
Liseliler gibi şöyle takılmalar falan.
ya arkadaşım şunu yapmayın. Eviniz yurdunuz yok mu sizin ya? Binmişler Van'a.
Post apokaliptik dünyada el ele tutuşmalar falan.
Ben seni daha fazla zorlamak istemiyorum Gül. <laughs> Seni daha fazla zorlamak istemiyorum.
<laughs> Şimdi <laughs> Associated Press demek istedim.
Ne? Ne?
Bakayım söyleyebilecek miyim diye.
Çekoslovakyalılar. Arkadaşlar sizlere efendim esenlikler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz diyoruz. Lütfen videoyu beğeniniz, kanala abone olunuz diyerek de
Sohbet.
sohbetimizi noktalandırıyoruz.
Sohbetinizi balla.
Vallahi <laughs> görüşürüz.